Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bugün sizlerle güneş yanıkları hakkında konuşmak istiyorum. Güneş yanıklarının ne kadar zararlı olduğunu bildiğimiz halde hala güneş yanıklarıyla karşılaşıyoruz. Bu, bu nedenle bu videoda size daha detaylı bilgiler paylaşmak istiyorum. Evet, güneş ışınlarının cilt için ne kadar zararlı olduğunu biliyorsunuz artık. Ancak bunu bildiğimiz halde hala güneş yanıklarıyla karşılaşıyoruz. Ki bu bizim için hiç istenmeyen bir durum. Neden? Çünkü güneş yanıkları cilt kanseri riskini arttırıyor. Ayrıca cilt yaşlanmamızı, cildin hasarlanmasını, cildin lekelenmesini arttıran bir durum. Güneş yanıkları belli bir süre güneş maruziyetinde oluşan bir durum. Ee, özellikle cilt rengimiz açıksa buna daha duyarlı hale geliyoruz. Ayrıca güneşin yoğun olduğu saatlerde aldığımız güneş ışınları çok daha zararlı oluyor. Yine e, eğer güneşte maruz kaldığımız süre uzunsa daha çok güneş yanığı oluşturma riskine sahip oluyoruz. Peki neler yapabiliriz? Öncelikle güneşin yoğun olduğu saatlerde güneşten kaçınmalıyız. Bu saatlerde gelen güneş ışınları çok daha hızlı bir şekilde güneş yanıklarına ve güneşin zararlı etkilerine neden oluyor. Özellikle öğlen saatleri güneş ışınlarının çok yoğun olduğu saatler olduğu için bu dönemde alınan ışınlar çok daha zarar veriyor. Güneşte dolaşırken mutlaka şapka, güneş gözlüğü ve ince koruyucu kıyafetler giymek. Ee, güneşe çıkmadan önce güneş koruyucumuzu sürmek ve güneş altındayken bunu tekrar tekrar yenilemek. Cildimize uygun güneş koruyucuyu doğru seçmek. E, mutlaka ultraviyole A'ya ve B'ye koruyucu ürünler kullanmak bizim yapacağımız önemli e, önlemler. E, güneş yanıkları genellikle hafif yanıklar şeklinde oluyor. Bu da ciltte öncelikle kızarıklık, rahatsızlık hissi e, gibi e, belirtiler veriyor. Aslında güneşin bu etkileri saatler sonra daha çok artabiliyor. Daha şiddetli yanıklarda ciltte kabarmalar, su toplamalar görebiliyoruz. E, ateş, titreme, baş ağrısı, baş dönmesi, halsizlik gibi birçok belirtiye neden olabilir güneş yanıkları. Bu durumda hemen doktorumuza başvurup tıbbi destek almalıyız. Çünkü bu tarz durumlar tehlikeli olabilecek durumlardır.
Bunun dışında eğer yalnızca cildimizde hafif kızarıklık, hassasiyetle giden hafif bir güneş yanığı tablomuz varsa bu durumda yapılacaklar neler? Artık bu durumda güneşten kaçınmalıyız. Çünkü tekrar bir güneş almak cildimizdeki bu problemin daha çok şiddetlenmesine neden olacaktır. Güneşten korunacağız. Bunun dışında soğuk duşlar cildi rahatlatabilir belli bir süre. Daha sonrasında kullanacağımız yatıştırıcı losyonlar, kremler, antioksidan ürünler olabilir. Bunlar cildi rahatlatacak ürünler kullanabiliriz. Ayrıca bol su içmek faydalıdır. Bol sıvı almak, bol sıvıdan zengin gıda tüketmek faydalıdır. Bir takım farklı şeyler var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Diş macunu sürmek gibi bir takım böyle evde kullanılan yöntemler var ki bunları tavsiye etmiyorum. Bu tarz yöntemler, bu tarz farklı ürünler, yoğurt sürmek, diş macunu sürmek gibi farklı şeyler doğru bir yaklaşım değildir. Yanıklarda, güneş yanıklarında bunları lütfen kullanmayalım. Önemli olan tabii ki hiçbir zaman güneşin etkilerini bu kadar şiddetli, bu kadar yoğun yaşamamak, bu kadar büyük problemlere sonuç neden olmasına izin vermemek. Bu nedenle güneş yanıklarından özenle korunmalıyız. Güneşin bu hasar verici, bu yoğun etkilerinden özenle korunmalıyız. Sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Sorular varsa lütfen videonun altına sorularınızı bırakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.